Türkiye'den giden tıbbi yardım malzemeleriyle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerikan Başkanı Trump'a yazdığı mektup da Washington'a ulaştı. Mütevazı yardımın salgınla mücadelenize destek olmasını diliyorum diyen Erdoğan, Amerikan Kongresi'nden bakın ne istedi.
Dünyanın dört bir yanındaki dost ve kardeş toplumlara umut olduk.
Koca Yusuf Washington'a indi. Türkiye'nin tıbbi yardımları Amerika'ya ulaştı. İçlerinde maske, siperlik, tulum ve dezenfektan bulunan kolilerin yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Donald Trump'a yazdığı mektupta vardı.
Gerek salgınla mücadelenin gerektirdiği temel ihtiyaçların karşılanmasında, gerek normalleşme sürecinde ülkemin Amerika'nın güvenilir ve güçlü bir ortağı olarak her türlü dayanışmayı sergilemeye devam edeceğine emin olabilirsiniz.
Trump'a gönderdiğimiz mütevazı yardımın salgınla mücadelenize destek olmasını ve hastalığa yakalanan vatandaşlarınızın en kısa sürede sağlığına kavuşmasına katkı sağlamasını diliyorum dedi Erdoğan. Sözü salgın sonrası döneme getirdi.
Suriye ve Libya başta olmak üzere bölgemizdeki son gelişmeler Türk-A B D ittifakının ve işbirliğinin en güçlü şekilde sürdürülmesinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Umuyorum ki önümüzdeki dönemde Kongre ve A B D basını da salgın sırasında sergilediğimiz bu dayanışmanın da etkisiyle ortak mücadelemizin gerektirdiği anlayış içinde hareket edecektir.
Yardım paketlerinin üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsunun yanı sıra ümitsizliğin ardında nice ümitler vardır, karanlığın ardında nice güneşler vardır yazıyordu. Mevlana'nın o sözleriyle elli beş ülkeye moral aşılayan Türkiye, salgın sürecinde dünyanın en büyük üçüncü insani yardım sağlayıcısı oldu.